Sevgili dostlar, bir Safahat programına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bildiğiniz üzere merhum milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Safahat kitabından okumalar yapıyoruz. Şiirlerini, manzum hikayelerini okumaya gayret ediyoruz. Şiirlerini söylemeye gayret ediyoruz. Bugün okuyacağımız şiirimiz Dirvas isimli şiirimiz. Sevgili dostlar, Akif merhametin, şefkatin, heyecanın, hüznün ve sevginin şairidir. İnsana ait ruh kıvrımları onun şiirinde ünlü bir ressamın tablosu gibi canlıdır. İyi bir gözlemci, güçlü bir yazardır ancak tevazuyu da hiç elden bırakmaz. İnsan bazen güzel bir dize, bazen hoş bir seda, bazen sessiz bir bakıştır ya. Her insanın bir şiiri yoktur ancak bir hikayesi mutlak vardır. Akif'in hayatı eserleri kadar etkili bir hikayedir sevgili dostlar. Her adımında silinmez bir iz, her dizesinde sessiz bir çığlık yatar. Çocuklar ninnilerle uyur, hikayelerle büyür Akif'in şiirlerinde. Akif'e manzum hikayeci, Safahat'a bir devrin romanı dense yeridir. Safahat'taki onlarca hikayesinde farklı bakış açıları, gerçekçi gözlemleri, ironik anlatımıyla adeta okuyucuyu büyüler sevgili dostlar. Akif ve gençlik denilince akla birçok şiir gelir. İşte Dirvas da bunlardan bir tanesidir. Dirvas, Asım'ın neslinin güzel ve somut bir örneğidir. Dirvas kendine verilen görevi layıkıyla yapan, hakkı ve hakikati hiçbir güce boyun eğmeden dile getiren, duyarlı, karakterli, özü sağlam, sözü sağlam bir gençtir. Üzerine düşen ne varsa yapmak için can atar. Akif bu şiirinde örnek ve öncü bir genç nasıl olmalıdır bize güzel güzel anlatır. Ben de bu güzelliği özümseyince Dirvas gözümde adeta canlandı. İşte bugün sizlerle Dirvas şiirini okumaya gayret edeceğiz. Hep beraber şiirimize geçelim.
Derler ki, Ümeyye'den Hişam'ın devrinde, yakınlarında Şam'ın 3 yıl ekin olmamış kuraktan. Can kaydına düşmüş artık urban. Her hayme mezar olup kapanmış. Altında 5-10 kadit uzanmış. Bakmış ki meşahil, kabail, sıyrılmayacak bu derdi hail. Bir kariyede toplanıp demişler, durdukça helakımız mukarrer. Madem ki şuyuhuyuz bu halkın, kalkın gidelim Hişam'a, kalkın. Bir duysa halifemiz bu hali, var merhamet etmek ihtimali. Hiç aksakalıyla bir alay pir, eyler de emire hali tasvir, görmez mi o halkı rahme şayan, sultansa taş değil ya, insan. Teklifi kabul eder bütün nas. Derler yalnız bulunsa dirvas, sinnen daha pek çocuktur ama olmaz o kadar talakat asla. Vaktaki girer şuyuh Şam'a, derhal haber gider Hişam'a. Derler ki 5-10 kabile geldi. Der, gelsinler saraya şimdi. Birlikte çocuk dalar huzura. Evvelce dua eder de sonra hiç pervasız girer kelama. Lakin bu tuhaf gelir Hişam'a. Der, sus a çocuk, büyük dururken söz sadır olur mu hiç küçükten? Dirvas o zaman kelamı tekrar tesir ile der, nedir bu azar? Mikyası mıdır zekavetinsin? Dirvası çocuk mu zannedersin? Bir dinle de sonra gör çocuk mu? İnsaf nedir o sizde yok mu? Ben söyleyeyim de bir efendim, susturmak elindedir. Elindedir efendim. Dirvas bakar melikte ses yok, mecliste değil ki ses nefes yok. Mutadı olan talakatiyle başlar söze eski şiddetiyle. 3 yıl mütamediyen kuraklar, emsali görülmemiş sıcaklar, samanımızı kuruttu gitti. Mezruatın umumu bitti. Binlerce çadır kapandı kaldı, çöl mahşeri mevt şekli aldı. Şehrileri besleyen kabail, köy köy geziyor zelülü sail. Hatemlere cud eden o urban, nan pareye can verir bugün can.
Çıplakları giydiren de üryan, gömleksizdir zükûru nisvan. Açlık ecelin zahiri oldu. Baştan başa çöl cesetle doldu. Her köşede bin acıklı feryat. Her köşede bin acıklı feryat. Yok bir yerden sadayı imdat. Şubban bütün ihtiyara döndü. Piran görsen mezara döndü. Yok validelerde süt ki tutsun, evladını emzirip uyutsun. Zannım bize menfail ki Mevla, bir badiye halkı yandı, hala bir damla inmiyor semadan su. Şebnem bile düşmüyor duadan. Göstermedi bargahı rahmet. Artık sana ilticaya geldik. Reddetmez isen ricaya geldik. Görmekteyiz ey emiri adil, İnkarı bunun değil ya kabil. Yok sendeki ihtişama payan, bizlerse alay alay sefilan. Bir yanda demek ki fazla var çok, hayfa ki öbür tarafta hiç yok. Öyleyse biraz tevazun ister. Evvel beni dinle, sonra hak ver. Nereden buldun bu ihtişamı? Halkın mı, senin mi, Halik'in mı? Allah'ın ise eğer bu servet, bizler de onun kuluyken elbet bir pay talebinde hakkımız var. İnsaf olamaz bu hakkı inkar. Halkınsa şu bin nihayet enval, var etme hukuku gayri pamal. Yok, böyle de olmayıp da kendi malın ise, çünkü fazla, şimdi bir vayelere tasadduk eyle. Dördüncüsü varsa, haydi söyle. Mebhut ederek bu söz Hişam'ı, Hüzzara demiş, görün kelamı. Yok bende cevabı reddet kudret. Hayret, bu civan dehaya hayret. İcap ediyor ki şimdi insaf, mesulü hemen olunsun isaf.
Evet sevgili dostlar, Dirvas'ı dinledik. Bir çocuğun bir belki o günün hükümdarına gidip özgüveni sağlam bir şekilde sözünü esirgemeden halkın durumunu anlatması ve isteklerini çok güzel bir şekilde söylemesini merhum milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy şiire bir nazım hikayeye döndürmüş. Evet sevgili dostlar, bir başka Safahat programında görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.